Tarihin az sayıda dönemi, Ortaçağ İtalya'sı kadar güç ve maneviyatı birbirine karıştırmayı başarmıştı. Roma'nın kalbi sadece dini bir merkez değildi. Politik entrikalar, hanedan ittifakları ve kozmik otorite iddialarının çarpıştığı bir alandı. Görkemli törenler, altın kaplı sunaklar, nefes kesici mimarinin ihtişamı. Ancak bu kutsal masalın içinde tarihçilerin yüzyıllardır fısıldaşmaktan çekindiği bir ritüel vardı. 963 yılının soğuk kış gecesinde Roma'daki Lateran Sarayı'nda olağandışı bir hazırlık vardı. Papa VI. John, imparatorluk ailesinden genç bir kadınla evlenmek üzereydi. Bu politik bir evlilikti. Elbette, Crescentii ailesiyle papalığın gücünü birleştiren bir anlaşma. Ancak bu gece gerçekleşecek olan sadece bir evlilik töreni değildi. Gerçekleşecek olan Hristiyanlığın en karanlık döneminde bile eşi benzeri görülmemiş bir ritüeldi. Düğün töreni gün batımında başladı. Lateran Bazilikası'nın ana salonunda yüzlerce soylu ve din adamı toplandı. Törenin ilk bölümü gelenekseldi. Latince dualar, kutsal metinlerden okumalar, çiftin ellerinin birleştirilmesi. Ancak tören bittiğinde misafirler ayrılmadı. Papa'nın emriyle 100'den fazla tanık, din adamı ve seçilmiş soylular sarayın özel odasına yönlendirildi. Bu odada evliliğin tamamlanması gerçekleşecekti. Ancak şahitler sadece izlemeyecekti. Papalık kronikçisi Liutprand of Cremona'nın yazılarından biliyoruz ki, bu tür törenler Roma'nın o dönemindeki güç gösterisinin kritik bir parçasıydı. Ancak 6. John'un düğün gecesi bu geleneği dehşet verici bir yere taşıdı. Oda hazırlandı. Genç gelin ipekle kaplı yatağa götürüldü. Papal muhafızlar kapıların her iki tarafında durdu. John ve tanıklar odanın çevresinde duvarlar boyunca dizildi. Şunu hayal edin. 100'den fazla gözün üzerinize dikildiği bir odada en mahrem anınızı yaşamak zorunda kalmak. Sessizlik sadece fısıltılar ve ayak seslerinin yankısıyla bozuluyordu. Genç gelin, adı kayıtlarda Theodora olarak geçen kadın, 16 yaşındaydı. Crescentii ailesinin kızı, politik bir araç olarak yetiştirilmişti. Ancak bu gece sadece bir evlilik anlaşması olarak kullanılmayacaktı. O, papa gücün tanıklığı altında aşağılanacak, fiziksel yakınlığın bir gösterisine dönüştürülecekti. Tören başladı. Papa 6. John, soylu tanıkların önünde gelinle birlikte oldu. Ancak bu sadece bir kez değildi. Kayıtlara göre gece boyunca 3 ayrı tören gerçekleştirildi. Her seferinde tanıklar odada kalacak, her detayı gözlemleyecekti. Bu sadece evliliğin tamamlanmasını onaylamak değildi. Bu, gücün, kontrolün ve papal otoritenin pervasız bir gösterisiydi. Her tören arasında din adamları dualar okurdu.
Latince ilahiler odanın havasını doldururdu ve sonra ritüel tekrar başlardı. Ancak neden bir papa böylesine bir aşağılamayı emrederdi? Bu nedenle ritüelin ardındaki gerçeği anlamak gerekir. 10. yüzyıl Roma'sı, Saeculum Obscurum olarak bilinir. Karanlık Çağ. Bu dönemde papalık, İtalyan aristokrat ailelerinin oyuncağı haline gelmişti. Crescentii, Theophylact ve diğer güçlü aileler, papaları atıyor, öldürüyor, tahttan indiriyordu. V. John'un kendisi 18 yaşında papa olmuştu. Gençliği ve deneyimsizliği onu manipülasyona açık hale getiriyordu. Bu düğün gecesi ritüeli, John'un kendi otoritesini kanıtlama çabasıydı.
John'un kendi otoritesini kanıtlama çabasıydı.
Tanıkların varlığı, evliliğin meşruiyetini garanti altına almaktan öte bir anlam taşıyordu. Bu, onun bedensel gücünü, erkeksi otoritesini ve papal kudretini sergileme anıydı. Theodora'nın aşağılanması sadece kişisel bir acı değildi. Crescentii ailesine gönderilmiş bir mesajdı. Kızınızı bana verdiniz. Ancak ben onu nasıl kullanacağıma karar veririm. Liutprand'ın yazılarına göre tanıklar arasında kardinaller, piskoposlar ve Roma'nın en yüksek rütbeli soyluları vardı. Her biri ritüeli sessizce izledi. Kimse itiraz etmedi. Kimse müdahale etmedi. Çünkü bu dönemde papal otorite, Tanrı'nın yeryüzündeki mutlak gücü olarak görülüyordu. Papa'nın emirlerine karşı çıkmak sadece siyasi bir suç değil, kozmik bir günah olarak algılanıyordu. Ve böylece Theodora'nın çığlıkları duaların arasında kayboldu. İlk tören tamamlandıktan sonra kısa bir mola verildi. Theodora odanın köşesinde bir örtüyle kaplanmış haldeyken din adamları şarap içip konuşuyordu. Bazı kayıtlar tanıkların ritüel hakkında yorum yaptığını, hatta Papa'nın performansını değerlendirdiğini belirtir. Bu sadece bir evlilik töreni değildi. Bu bir spekter, bir gösteri, pervasız gücün sergilendiği bir alandı. Ve sonra ikinci tören başladı. Üç tören neden tarihçiler bunun kutsal teslise bir gönderme olabileceğini düşünür. Baba, oğul ve kutsal ruh. Üç kez tekrarlanan birleşme papal gücün üçlü doğasını sembolize ediyor olabilir. Dini otorite, dünyevi güç ve bedensel hakimiyet. Her tören bu üçlü otoritenin bir yönünü temsil ediyordu. Ancak Theodora için bu sadece teolojik bir sembolizm değildi. Bu, üç kez tekrarlanan bir travmaydı. Gece ilerledikçe tanıkların yorgunluğu artıyordu. Ancak hiçbiri odayı terk etmedi. Çünkü bu sadece bir ritüel değil, bir sadakat testi. Papa 6. John tanıklara açıkça gösteriyordu. Ben her şeyi yapabilirim ve siz sessizce izlersiniz. Bu, bir patron ile uşakları arasındaki ilişkinin pekiştirilmesiydi.
Ve yine de bazı tanıklar daha sonra bu gece hakkında fısıldaşacaktı. Ancak asla resmi kayıtlara geçmeyecek şekilde. Üçüncü tören şafak vakti gerçekleştirildi. O zamana kadar Theodora neredeyse hareketsizdi. Kayıtlar onun artık tepki vermediğini, sadece sessizce yattığını belirtir. Tanıklar bu son töreni önceki ikisi kadar dikkatle izledi. Ve sonunda Papa 6. John ayağa kalktı, ellerini açtı ve tanıklara ilan etti. Evlilik tamamlandı. Tanrı şahidimizdir. Din adamları amin diyerek yanıt verdi. Ve ritüel sona erdi. Ve ritüel sona erdi. Ancak bu sadece bir gece değildi. Bu, Ortaçağ Vatikanı'nın sistemik bir pratiğinin bir örneğiydi. Arşiv kayıtları ve kronikçi raporları, benzer ritüellerin diğer papaların dönemlerinde de gerçekleştirildiğini gösteriyor. Papa 10. John, Papa 8. John, Papa 8. Benedict ve Papa Sergius 3.'ün hepsi benzer tanıklı düğün geceleri gerçekleştirmiş olabilir. Ancak 6. John'un durumu en iyi belgelenmiş olanıdır. Çünkü Liutprand özellikle bu papanın ahlaksızlıklarını kaydetmeye özen gösterdi. Theodora'nın düğün gecesinden sonra ne olduğunu bilmiyoruz. Kayıtlar onun sadece birkaç yıl sonra öldüğünü gösteriyor. Ölüm sebebi belirtilmemiş. Ancak bazı tarihçiler onun şiddet, ihmal veya kasıtlı zehirleme kurbanı olabileceğini düşünür. Crescentii ailesi kızlarının bu şekilde muamele görmesine sessiz kaldı. Çünkü onlar da politik çıkarlarını korumaya odaklanmıştı. Theodora'nın acısı, ailenin gücünü sürdürmek için ödenmesi gereken bir bedeldi. Bu nedenle bu ritüel sadece bir papanın sapkınlığı olarak görülmemelidir. Bu, bir sistem içinde işleyen güç dinamiğinin bir yansımasıydı. Ortaçağ Avrupa'sında kadınlar sıklıkla politik araçlar olarak kullanılıyordu. Evlilikler, ittifakları güvence altına almak için düzenleniyordu. Ancak 6. John'un düğün gecesi ritüeli bu politik aracı insanlık dışı bir spektra dönüştürdü. Theodora'nın bedeni sadece bir ittifakı mühürlemek için değil, papal gücün pervasızlığını göstermek için kullanıldı. Papa 6. John'un hayatı 964 yılında trajik bir şekilde sona erdi. Rivayete göre bir kadının kocası tarafından yatak odasında yakalandı ve öldürüldü. Bazı kaynaklar onun kafatasının ezildiğini belirtir. Diğerleri şeytanın onu canlı canlı aldığını iddia eder. Her iki durumda da Vatikan bu hikayeyi sessizce gömmeye çalıştı. Resmi kayıtlar onun doğal nedenlerle öldüğünü belirtir. Ancak o dönemin kronikçileri gerçeği biliyor. Ancak düğün gecesi ritüeli V.
John'un ölümünden sonra bile devam etti. Papalığın karanlık dönemi 11. yüzyılın sonuna kadar sürdü. Bu süre zarfında birçok papa benzer ahlaksızlıklar gerçekleştirdi. Kadınlar sadece politik araçlar değil, aynı zamanda cinsel nesneler olarak kullanıldı. Ve tanıklar her seferinde sessizce izledi. Çünkü konuşmak, cezalandırılmak demekti. Yüzyıllar sonra Rönesans döneminde bazı reformist din adamları bu ritüelleri eleştirmeye başladı. Ancak Vatikan bu eleştirileri şiddetle bastırdı. Arşivler mühürlendi, belgeler yakıldı, tanıklar susturuldu ve böylece V. John'un düğün gecesi tarihin karanlık köşelerinden birine gömüldü. Sadece birkaç kronikçinin yazıları bu korkunç ritüelin izlerini korudu. Modern tarihçiler bu olayı incelediğinde genellikle onu Orta Çağ'ın aşırı bir örneği olarak görürler. Ancak bu daha geniş bir gerçeğin sadece bir belirtisidir. Güç, sınırsız olduğunda insanlık dışı hale gelir. Tanıklık katılıma dönüşür ve sessizlik suç ortaklığına dönüşür. V. John'un düğün gecesi bu dinamiklerin hepsini bir arada gösterir. Theodora'nın hikayesi unutulmuş olabilir. Ancak onun acısı tarihte sayısız kadının acısını temsil eder. Politik evliliklerde araç olarak kullanılan, bedensel özerklikten mahrum bırakılan ve güç oyunlarında feda edilen kadınlar. Onların hikayeleri resmi kayıtlarda nadiren anlatılır. Ancak kronikçilerin satır aralarında, arkeolojik bulguların detaylarında ve tarihin sessizliklerinde yankılanır. Şunu hayal edin. 100'den fazla gözün önünde 3 kez bir ritüelin parçası olarak kullanılmak. Sessizliğiniz bir onay olarak yorumlanır. Direnişiniz görmezden gelinir. Ve sonunda tarihiniz silinir. Ve sonunda tarihiniz silinir. Theodora'nın düğün gecesi sadece bir trajedi değildi. İnsanlık tarihinin en karanlık sayfalarından birinin minik bir paragrafıydı. Vatikan bu hikayeyi yüzyıllardır gizledi. Ancak gerçek her zaman bir şekilde ortaya çıkar. Liutprand of Cremona'nın yazıları 16. yüzyılda yeniden keşfedildi. Reformist tarihçiler onları Katolik Kilisesi'nin yozlaşmasına karşı kanıt olarak kullandı. Ancak Vatikan bu belgeleri sahte olarak damgaladı. Sadece 20. yüzyılda bağımsız tarihçiler Liutprand'ın yazılarının otantikliğini doğruladı. Bugün Lateran Sarayı'nda o gece gerçekleşen ritüelin hiçbir izi yok. Odalar yenilendi, duvarlar boyandı ve tarih resmi olarak bu olayı görmezden geliyor. Ancak o geceyi yaşayan Theodora'nın hayaleti hala o koridorlarda dolaşıyor olabilir. Onun sessiz çığlıkları tarih kitaplarının sessizliğinde yankılanıyor.
Bu sadece Theodora'nın hikayesi değildi. Bu, gücün kötüye kullanılmasının, sistematik aşağılamanın ve tarihin nasıl manipüle edilebileceğinin bir hikayesiydi. Papa 6. John'un düğün gecesi ritüeli, Vatikan'ın gizlemeye çalıştığı en karanlık sırlardan biri olmaya devam ediyor. Ancak artık gerçek biliniyor. Kayıtlar ve John'un tanıkları özenle seçtiğini gösteriyor. Sadece en sadık kardinallar, en güvenilir soylular ve en sessiz din adamları davet edildi. Her biri bir sır saklama yemini etti. Ancak Liutprand bu yemini çiğnedi. Çünkü o, tarihin tanıklığının sadakatin üzerinde olduğuna inanıyordu. Ve böylece biz yüzyıllar sonra o korkunç gecenin gerçeğini öğreniyoruz. Bu hikaye bize ne öğretiyor? Güç, sınırsız olduğunda insanlık dışı hale gelir. Sessizlik, suç ortaklığına dönüşür. Ve tarih, kazananlar tarafından yazılır. Ancak bazen kronikçilerin cesaret, arşivcilerin ihmal ve zamanın geçişi gerçeğin açığa çıkmasına izin verir. Theodora'nın hikayesi bu gerçeğin acı bir örneği. Lateran Bazilikası bugün hala ayakta. Turistler onun görkemli mimarisini hayranlıkla izliyor. Ancak kaç tanesi o duvarların arkasında gerçekleşen korkunç ritüeli biliyor? Kaç tanesi papal gücün karanlık yüzünü anlamaya çalışıyor? Tarih genellikle yüzeydeki güzelliği gösterir. Ancak derinlerdeki çürümeyi gizler. Ve John'un düğün gecesi bu çürümenin bir kanıtıdır. Theodora'nın acısı asla tam olarak telafi edilemez. Ancak onun hikayesini hatırlamak, tarihin unuttuğu sayısız kadına saygı göstermektir. Her biri güç oyunlarında feda edildi. Her biri sistemik aşağılamaya maruz kaldı. Ve her biri resmi kayıtlarda sessizce silindi. Yine de yoklukları sessizlik değildir. Onların hikayeleri kronikçilerin satır aralarında, arkeolojik bulguların gölgelerinde ve modern tarihçilerin araştırmalarında yaşamaya devam ediyor. Bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni vermeyi ve bir sonraki videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve tarihin en gizemli ve karanlık sayfalarını keşfettiğimiz diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.